Arnavutköy için yatırım ve hizmet zamanı. Ulaşım sorunumuza çözüm gelecek. İmar sorunumuz çözülecek. Altyapı sorunumuz çözülecek. Belediyeye ait konutlar yapılacak, halkın kullanımına sunulacak. Sosyal tesisler yapılacak. İş garantili mesleki kurslar açılacak. Spor alanları ve spor tesisleri yapılacak. Gençler ve girişimciler geleceklerini inşa edecekler. Dikey tarım uygulamaları yapılacak. Festival alanları yapılacak. Sokak hayvanlarımızın sahiplendirilmeleri ve barındırılmaları sağlanacak. Annelerimiz için kreşler açılacak.